Merhabalar, bugün sizinle bebeğimle okuduğum kitapları paylaşacağım. Ee, biz iki aylıkken kitap okumaya başladık. Ee, gerçekten onunla kitaplar üzerinden konuşmak, iletişim kurmak çok faydalı. Ee, yaklaşık on dört aylık, şimdi kitaplarını kendi seçip getiriyor. Ee, tanıyor kitaplarını. Ee, bunun ne etkisi var? İlerideki akademik başarısına çok etkisi var. Bunu zaten birçok profesör bu şekilde olduğunu söylüyor. Ben uzat, lafı uzatmadan hangi aylarda hangi kitapları nasıl okuduğumu birazcık göstermek istiyorum size. Ee, bunlar e, altı aylıktan başlıyor. altı ay ve yukarısı. E, bunlar dokunsal kitaplar. Bu şekilde yaptırabiliyorsunuz. Instagram'dan ben birine yaptırmıştım. E, köpeğin kulaklarını tanıyor. İşte arıyı böyle çekiyor. E, bu boncukları çok seviyordu mesela. E, hani bebek kitap okumaz demeyin, gerçekten okuyor. Hani biz de ilk başta okumaz diye düşünmüştük ama burada kanatları şöyle çırpmayı öğreniyor. Şu pengueni mesela şu an pengueni çok seviyor. Penguenin midesindekileri dokunuyor. E, ahtapotun dillerini, e, pardon ellerini e, dokunuyor. Bu, bu dokun, dokunsal bir kitap ve hani çok daha küçük aylarda bundan, hani altı aydan sonra bunu kullanabilirsiniz. Yine o aylarda böyle renkler kitabı var. E, işte hatta bu sürprizli olduğu için bunu çok seviyordu e, bizim bebeğimiz. E, böyle içinden e, renklere dair meyveler, işte hayvanlar çıkıyor bu şekilde. Buradan mesela bir koyun çıkıyor. Bu da böyle. Ee, biraz daha büyük, yani bu bir, bunlar da bir yaş sonrası yine böyle sürprizli kitaplar. Benim bebeğim çok seviyor sürprizli kitapları. Ee, burada kim mö der? İşte artık bundan sonra e, konuşma başladığı için bir yaşından sonra burada artık mesela köpeğin havladığını, artık hani o kadar oluyor ki bu sayfaya gelince bunu açmadan havlamaya başlıyor. Mesela kim me der? Yine bu şekilde açıyorsunuz. E, bu serinin e, çok benzer kitapları. E, Çiftlikte kim yaşar? E, burada kim yaşıyor? Bunlar da hemen hemen ortak şeyler var. Ya bunlardan alacaksınız iki tane yeterlidir. Çünkü biz de e, dört tane aldık ama hani iki tane almamız yeterliydi. Çünkü birbirine benzer şekilde devam ediyor. E, hareketli şehir burada e, ilk aldığımız hareketli kitap. Burada hareket ediyor şehir. Bu biraz daha bence iki yaşına göre bir kitap. Ama tabii bunu da çok seviyor. Ee, işte burada mesela otobüs hareket ediyor. Ee, işte buradaki hayvanları gösteriyorsunuz. Kitabın işte Hangi arabalar var, evler var. Sonra ne olmuş? İşte baba kız gitmişler falan. Olay kurgusu. Buradaki e, şeyleri, işte mesela burada otomatik kapı açılıyor. Bunu yapmayı çok seviyor mesela belli bir süre sonra. Mesela en çok bu sayfayı seviyor. Direkt buraya geldiğimizde bak bak demeye başlıyor. Burada da ördekler, havuzdaki ördekler hareket ediyor. Daha sonra burada da dükkanlar e, kapanıyor. Açık dükkanlar artık akşam olmuş. Mesela buradaki kediyi e, göstermeyi isteyebilirsiniz ondan. Bu şekilde. Bu da hareketli kitap serisi. Evet, bu da Pıtır Tırtıl. Yani burada önemli olan hayvanları tanıması. Buradaki renkler gerçekten çok canlı. O yüzden hani e, çok ilgisini çekiyor. E, burada da bir tırtılın e, kelebek olma hikayesini anlatıyor kısacası. Ben kitap okurken e, mesela burada hop diyor, ünlem işareti var. Ben de böyle heyecanlanarak anlatıyorum ki o da her o sayfayı açtığımızda heyecanlanıyor o şekilde. E, bu da böyle bir tırtılın kelebek olma hikayesi. Burada da burada bir Poli diye bir arı var. E, bal yapmaya çıkmış ve yağmura yakalanmış. E, güzel. Bunu da Pıtır Tırtıl gibi renkleri falan çok canlı. O yüzden çok ilgisini çekiyor. E, bunu da yaklaşık altı ay on iki yaş arası bu iki kitabı e, okuyor olabilirsiniz. Tekrardan göstereyim. Evet, bu da hayvan, tekrar e, hayvanla ilgili bir kitap. Bu da Sevimli Sarman. Burada biraz öğreticilik var tabii. Arkadaşlığın şeyini öğreten, bu kadar erken yaşta öğretici. Yani birazcık daha e, renkler ve şeyler üstüne hani resimli kitap okumamız lazım çocuklara. Hani öğreticilikle şu an işleri yok. Zaten de buradaki hani her şeyi okumuyoruz. Ne yapıyoruz? İşte burada çöp tenekesi var. Kedi çöp tenekesinin içine bakmış şeklinde, bu şekilde onunla sohbet ediyoruz. Sorular soruyoruz, cevaplar alıyoruz. Bu da yine altı ay on iki ay arasında okuyacağımız kitaplar. Evet, bir yaşından sonra okuyacağımız kitaplar serisine geldiğimizde burada iki tane kitap var. Annemi babamı neden çok seviyorum diye. Gerçekten biz bunları okurken çok eğleniyoruz. Ee, özellikle mesela ben burada kızımın ismini ve babasını söylüyorum. Çok hoşuna gidiyor. Mesela bu kitapta e, güzel bir olay kurgu döngüsü var. Onunla yaptığımız şeyler, mesela ona burada onun, ondan öpücük almasını isteyebilirsiniz. Vermesini pardon. Buradan sarılmasını, onlar gibi sarılıyoruz birbirimize. Yani bunu hayata geçiriyoruz. Burada mesela pankek yapmış babası. Gerçek hayatta da bunu yapıyoruz biz. Ee, işte burada sallamış, düşmüş. Mesela burada bof diye düşmüş diyorum. Kahkaha atıyor. Hani biraz böyle abartarak okuyoruz. İşte oynamış babası parka gitmiş şeklinde. Canavarcılık, gerçekte de canavarcılık oynuyoruz.
Burada babası ona su sıçratmayı seviyor. Bizim çocuğumuz gerçekten suyu çok seviyor. O yüzden e, bu suyla ilgili kitap sayfaları açtığımız zaman ekstra ilgili oluyor. Köpüklerle ilgili. E, burada babası onunla yıldızlara bakıyor. Burada işte ateş böceklerini görüyorlar. Hmm, tabii bunları böyle hemen geçmiyoruz. Uzun uzun konuşuyoruz. Onunla ilgili, onunla ilgili bağlantılar kurmaya çalışıyoruz. Mesela Annemi Seviyorum kitabında bir sayfa var. Şöyle göstereyim. Mesela diş fırçalama sayfası. Orada hemen kendisinin diş fırçalama e, olayını işaret ediyor bize. Evet diyoruz. Biz de anneyle diş fırçalıyorsun. Bak onlar da annesiyle diş fırçalıyor gibisinden. Hani kendi hayatından bağdaştırıyoruz. Mesela kıyafetini değiştiriyor. Onun da kıyafeti değişiyor. Annesiyle oyun oyun, oyun parkına gidiyor. Bu şekilde güzel bir kitap. Her iki serisi de var. Şöyle göstereyim. Bunlar da gayet güzel kitap.
Bu ayıcıklar uyku.
Vakti kitabı. Bu Ayıcıklar Piknik'te serisi de var. Gerçekten çok güzel, içerikleri çok güzel kitaplar. Bebek kitapları ödül, ödüllü. Yani resimleri çok güzel. Çok basit ve e, renkli. Çok bir bebeğin ilgisini çekecek e, düzeyde. Burada işte zıplayıp oynadıklarını, yorulduklarını, işte burada çok fazla detay var onun ilgisini çeken. Çünkü benzer e, oyuncakları var onun da. Onunla bağdaştırabiliyorsunuz. Mesela bu matruşkalar e, teyzesinde var. Onları görünce çok seviniyor. Hani onları, aa bak teyzedeki matruşkalar diyebiliyorsunuz. Bu da seviniyor. Buradaki hayvanları gösterebiliyorsunuz. Mesela civcivin e, şey, oyuncak halini. Daha sonra e, burada tek tek yukarı çıkıp banyo hazırlığı yapıyorlar. E, burada da aynı şekilde ondan bahsediyorsunuz. Daha sonra banyo vaktinde neler yaptıklarını konuşuyorsunuz. Ee, sonra ne yapıyorlar? Pijamalarını giyip kurulanıyorlar. Ee, sonra diş fırçalıyorlar. Yani bizim kızımız da kendi dişini fırçalamaya başladığı için çok hoşuna gidiyor onları da aynı şekilde görmek. Saçlarını tarıyorlar. Ee, burada mesela kitap okuyorlar uykudan önce. Yani biz de hemen hemen her gün bunu yapıyoruz. Bu rutini benzer olduğu için çok hoşuna gidiyor. Ondan sonra gözlerini kaşıyorlar uykusu geldiğinde. Bu şekilde bir kitap. İyi geceler diyorlar. En sonra biz burada mesela bay bay yapıyoruz her akşam. O da bu sayfayı görünce bay bay yapıyor. Ee, kendi rutiniyle bağdaştırıyor. Ee, bu serinin e, başka kitapları da var bizde. Göstereceğim şimdi size. Gerçekten çok kaliteli çizimler var. Hmm. Burada mesela Penguenler Uçamaz. Yani bu, bu kitap biraz daha büyük, hani iki yaşa yakın bir kitap ama tabii yine siz kendi kurgunuzla okuyabilirsiniz. Burada mesela burada da resimler çok güzel. Ee, İki tane arkadaş yumurtadan çıkıyor. Biri martı, biri penguen. Onların arkadaşlık hikayelerini anlatıyorlar. İşte pen-, martı uçuyor ama penguen uçamıyor. Ee, sonra işte penguen uçamadığı için üzülüyor. Sonra martı bir gün e, zor bir durumda kalıyor. Penguen onu denizin içinden kurtarıyor. Gerçekten resimler çok güzel burada. Ee, hani o kadar küçük bebeğe bütün bunları tabii ki anlatmıyorsunuz ama hani resimlerin üzerinden, ha bak ne kadar güzeller, işte atkıları var falan. Hani bu şekilde betimleye betimleye gidiyoruz. Daha çok resimler üzerinden gidiyorsunuz. Bu da böyle bir kitap. Burada da iki utangaç panda var. İki utangaç pandanın hikayesi var. Burada da gerçekten resimler çok canlı ve güzel. Ama dediğim gibi bu iki, son iki kitap biraz daha büyük e, okunacak kitaplar. Ama dediğim gibi hani resim üzerinden konuşuyor olabilirsiniz. İşte top var, oyuncakları var. Panda sıkılıyormuş tek başına oynamaktan. Tahterevallisi var, oyuncak tavşanı var. E, bu şekilde. Daha sonra bu iki panda bir araya gelip arkadaş oluyorlar. Bu, burada da hani komşu iki pandanın birbirleriyle arkadaş olma hikayesi var. Ee, tabii burada oyuncaklar üzerinden. İşte mesela şu tokayı çok seviyor benim kızım. Onu gördüğünde çok heyecanlanıyor. Ee, onu, hani, onun sevdiği şeyler üzerinden. Mesela buna çok gülüyor. Yani bunu, ama nasıl gülüyor? Canlandırıyorum. Mesela bam diyoruz. İkimiz böyle birlikte gülüyoruz. İşte birbirlerine top atmışlar. Hani birazcık daha böyle canlandırır tarzda, tiyatral şekilde, e, hani çok yazılara odaklanmadan resimleri konuşarak e, kitap, bu, bu tarz kitapları okuyabilirsiniz. Ve burada da mesela bu biraz daha küçükken işte altı ay, on iki ay e, başlayabileceğiniz kitaplardan. Burada gerçekten çizimler çok basit. E, yani bu, bu aylarda e, çok fazla yazılara odaklanmadan e, sadece resimleri konuşuyor olabilirsiniz. Burada pandayı anlatıyoruz. Burada e, pandanın yalnızlığını konuşuyoruz. Kimse onunla oyun, oyun oynamak istemiyor. Hmm, oyunları tanıyor burada. İşte doktorculuk oynamak. E, ama diğer hayvanlar onunla çok meşgul değiller. Kendi dertleriyle meşguller. E, burada sürekli pandayı geçiştiren, e, onunla oyun oynamak istemeyen arkadaşları mevcut. İşte kamyonculuk oynamak istiyor ama kimse onunla istemiyor ve sonra üzülüyor bu duruma. En son bir kelebek konuyor burnunun ucuna ve onunla oynamaya başlıyor. Böyle bir e, hikaye. Bu da hani daha küçük yaşta okuyabileceğiniz bir bebek kitabı. E, bu şekilde. E, daha sonra tekrar e, bu kitapları detaylı bir şekilde sizinle yine paylaşıyor olacağım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.